Star Wars oynuyoruz. En son ben video çekiyorum. Şimdi kendimi bulacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Çünkü ben kendimi bulamıyorum arkadaşlar. Bu eski evim, bu yazlık evim. Buradan birkaç eşya almıştım. Çocuğuma kıyafet almıştım. Birazcık kardeşimin sesi geliyor olabilir, gelmiyor da olabilir. Kusura bakmayın. Gidiyorum, köpeğim var benim burada bir tane. Kendimi oradan çıkarmayacağım bir kere. Şimdi kışlık evdeyimdir ben kesin ama burada değilsem neredeyim bilmiyorum. Allah bilir onu. Ha, aşağı inelim. Ha, buradayımdır. İnşallah buradayımdır. Bulamıyorum çünkü. Burada da benim iki tane kedim var. Şimdi geldik. Burada hiç değilimdir. Burada bulamazsam gelirim. Kreşte olabilirim bu arada ben. Yo, kreşte de değilim. Kreşte de değilim. Kreşin mahallesinde hiç olmam. Ben en son nereye gittim? AVM'ye mi gitmiştim? Arkadaşlar kendim çıkarsam hatırlarım aslında. Durun, benim hangi kıyafetliyim? He, biz yazlık evdeydik. Şurada. He, biz aslında burada en son ben buraya gelmiştim. Ama evet, burada değilim çünkü geri gitmiştim. Belki Yıldız Toz şehrinde olabilirim. Tam burada olabilirim şimdi. Kızımın en son hırkasını çıkardıracaktım. Şu sarı hırka var ya kızımın üstünde. Onu çıkardıracaktım. Evet. Ah, buradayım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.